Merhaba arkadaşlar. Çokça sorulan hisselerden biri Sasa Polyester. Sasa Polyester yaklaşık Ağustos ayının ilk günlerinden itibaren sat moduna girdiğinden beridir. Halen sat modunda, düşüş trendi içerisinde. Altmış altıdan red yedikten sonra elli ikinin üzerinde de tutunamadık. elli altıdan da red yedik buradan. kırk altı yetmişlere kadar düştük. Trend çizgimize baktığımızda önemli destek noktası elli iki kırk kaybedilince kırk altı yetmişe kadar düştük. Yükseliş trendine girebilmemiz için elli iki kırkın elli üçün fiyatlardan günlük kapanış yapmamız gerekiyor. kırk altı yetmiş en önemli destek noktalarından ikincisi olan kırk altı yetmişte tutunmaya çalışıyor ise ama baktığımız zaman hacim kırmızı yakmış. Hacim de sat modunda, hem düşüş hem hacimde düşüş hem de satış modunda görünüyor. M A C D'de de gördüğünüz gibi eksi ikinin altına düşmüş vaziyette. M A C D'de de görüntü hiç iç açıcı değil. Mayıs ayında başlattığımız rally fiyatına kırk bir yirmi altı en en önemli diplerdeki destek noktamız görünüyor. Eğer kırk altının altında kırk dört, kırk dördün de altında günlük kapanış yaptığında kırk bir yirmi altıyı görebilir. Buradan da dönüş yapabilir. Özellikle Sasa'da trade yaparken veya alış yaparken buradan parçalı bir alış yapılabilir. kırk bir yirmi altı da beklenip bir alış yapılabilir. Ben buralardan Sasa Polyester'in dönmesini bekliyorum. Yani M A C D de dip yapmış vaziyette. kırk bir yirmi altı rally yaptığı, en son rally yaptığı fiyatı da düşebilir. Sasa ile alakalı vereceğim bilgiler bu kadar. Herkese iyi günler dilerim.